Herkese merhaba, ben Berkay. Bugün Modlu Minecraft serisinin on mu oluyor on bir mi?
Evet, on oluyor abi.
onuncu bölümünden devam ediyorum. En son ne yaptığımın... Ne yaptığımın ne lan? Ne yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. Ne yapıyordum ben abi en son?
<laughs> Allah Allah abi. Ben izlemiyorum işte.
Video çekmeyeni bir hafta oldu çünkü. Okullar sağ olsun.
Tabii moral bozukluğu artı üşengeçlik.
Aynen öyle. Artı aynen. Üşengeçlik değil de dersler yüzünden abi açamıyoruz bilgisayar.
<laughs> Ee,
Anca hafta sonu oldu, anca açıyor. Bundan sonra böyle hafta içi bir video. Bu ne lan? What the fuck? <laughs> Şunları alayım da.
ne yapıyorsun abi sen şimdi?
Abi vallahi şu an ben işsizlik yapıyorum. İşsizlik konuşması yapıyorum. Gördüğünüz üzere. Bu bölümde vallahi hiç teknik bir şeylere girmek istemiyor canım. Dur bakayım.
Sıkılıyordur insanlar zaten.
Anasını sattığımının şeyi çalışmıyor. Nerede o? Kontrol. Neydi lan? Nereden ayarlıyorduk onu? Buradan mı yapıyorduk? Aynen.
Evet.
Tabii ki de yarısı olacağım ki aşağı ineceğim. En son hocam ben bunları düzenlemiştim.
Uçabiliyor mu?
Evet, uçabiliyorum ve ben en son bunları düzenlemiştim.
Bu yeni sürüm değil galiba.
Hardened'a çevirmiştim falan. İki tane yapmıştım pulverizer. Aha, e, bana altın lazımdı. Şimdiki kardeşim. Şş, kardeşim sana diyorum.
Bana mı?
Lan kuzen.
Bana mı diyor?
Ha, sana diyorum kuzen.
De bakayım abi ne, ne var?
Hocam. Şimdi beraber bir tane kız beğeneceğiz ve onunla evleneceğiz. Bu bölümde düğün var.
Kaç kişiyle evleneceksin abi? Sen izliyordun videolarını, herkese kakao atma.
<laughs> Bir tane. Bakalım. Dur bakayım.
Yok güzel değil. <laughs>
Orta. Dur bakalım konuşalım.
Selamünaleyküm.
Oha. Oha. Yok artık. Oğlum bu ne? Oğlum ne ara oha.
Benim mesaj mı yani?
yüz on altı.
Yok öpme. Ama flört yapabilirsin.
Sağ.
Flört yap, flört flört.
Türkiye'de öpsek. Nını eksi bir milyon düş.
Yapma.
<laughs>
<laughs> Oğlum Türkiye Müslüman.
Ananın canım gidiyor. Aynen öyle. En iyisi o zaten. Eksi bir milyon düş anasını satayım. Ay senin tipine diyeyim.
Müslümanız oğlum, öyle değil mi?
Bunun da tipine diyeyim.
<laughs>
Oğlum kız yok lan. Abi ya. Efsane bak bu.
Hı.
Bakalım. Ulan öküz <laughs> ikiye düşürdü. Sana bakayım. İyi senin de amık. Bakayım. Ya tis.
Az öncekine gitti. <laughs> Nerede az önceki?
Buna bakayım. İyi. Aa, uyuyorlar şimdi.
Az önceki nerede?
Abi dışarıda uyumak nedir lan?
İşte o modu bir çözseler.
Aa bak bu da çok iyiydi ha.
Yok lan.
Bak şöyle bir izleyeyim. Bakalım bak bu iyi. Şu tip iyi. İğrenç.
Oo.
Bu da iğrenç.
İğrenç, iğrenç.
Bu iyi olabilir belki. Uyandıralım mı? Şimdi bak oha dokuza çıktı. Ama uyuyor. <laughs> Neyse biz de uyuyalım da gündüz gündüz bakalım ya.
Neyse artık kapı açık maçık uyuyacağım. Umurumda değil. Hocam çabuk dalan uykuya.
Kapı açık uyumak nedir abi?
Oğlum.
Evet, Creeper girsene bu.
Iy, şundan nefret ediyorum. Bunun tipine edeyim ben. Ay senin ne amk? Senin ne? Bakayım.
Şey senin sevdiğin ne? Oo.
Oha. Bu iyiyim.
Küçük lan bu.
Ama bu velet ya.
Velet gibi bir şey bu.
Bu herhalde çocuk çünkü.
Çocuk abi baksana.
Senin ağzını burnunu da. Aa!
Öldü.
Ha?
Öldü.
Katil olduk. Çocuk katili. Aman tanrım.
Yok lan ölmemiş.
Bana nana. <laughs> Ölmemiştir diyor. Tövbe tövbe lezbiyenler ya. Birbirlerine bakıyorlar. Ben bunu hiç beğenmedim kardeşim.
Abi senin az önceki...
En iyisi bu lan.
Evet ya.
Bu, bu tam bu. Aa dur, o diğerlere bak, şunlar da iyiydi. Bu mu? Iy, şu ortada. Nerede o ya? Kırmızılı bir tane vardı. Ben onlardan birine şimdilik gevşeyeceğim.
Abi senin az ilk baktığın doksan dört doksan iki yaptın ne?
Anam! Aa şurada bak. Şu, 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 şu tip de güzel. Bak.
Yıy, yaşlı duruyor.
Harbi mi lan? Neyse o zaman benim ilk baktığım var ya.
Havuç.
Nerede o?
Abi ilk baktığın yaşlı duruyor.
Bu ne? Ay erkek çıktı lan. Bu ağlıyor. Sen niye ağlıyorsun hocam? Senin ağzını burnunu dağıtırım.
Vurma lan.
Bakayım. Bu da ağzı falan çok tipsiz ya.
<laughs>
Ağzın suratını gibdiyim ya. <laughs>
Penny Guard. Abi o guardlar da var.
Şuna bakayım. Bunu, bunu ben sevmiyordum galiba. Bakayım. Bak bakayım lan bana.
Velet bu galiba.
Yok ya. Benim o ilk seferki nerede abi? Nereye gitti o kadın ya? Nereye gitti o hatun? Yarası olayım da. Böyle hızlı koşarak ben bulamıyorum şu. Aa burada bak. Hatun. Follow me. Gel bakayım.
Oo.
Oğlum. Aa. Geliyorsun değil mi?
Gelmiyor.
Ya ama karısı niye gelmiyor ya?
Oğlum hemen sen çok acele davrandın.
İyi o zaman.
Yani follow me.
Gel bakayım.
Bak. Fırfır oha ışınlandı lan.
Işınlanır tabii. Biraz önce nedense bug mı oldu? Niye oldu? Gelmedi o.
Hayır ya. Çakıştırmadılar herhalde.
Dur. Stop. Hayır. Hah burada kal. Bir seninle bir konuşalım. Ablacığım nasılsın? Anam.
İyi misin?
Şöyle bir chat yapalım.
Sana altın vereceğim. High five ne abi?
Ya arkadaş bu espri.
Gift.
Senin
Abi flört et, flört flört.
Senin ben Anan!
Flört iyi. Ne oluyor? Korktun oğlum.
Flört yapamam. Ya bak senin ağzını burnunu dağıtırım. Kadın. Ben böyle gold vereceğime kardeşim.
Oha ne oldu lan?
O goldları ne yaparım biliyor musun? Minium Stone'la elmas çevirir, elmas veririm daha yamuk. Değil mi?
Değil mi? Evet. Elmas daha iyi.
Minium Stone'u arıyorum. Tabi lan elmas hemen.
Böyle kolay değil mi lan böyle hemen yapmak elması?
Tamam lan yeter. Şimdi bu amık karısı bana değer verecek mi? Oha!
Ne oldu?
yüz bir puana çıktı bir anda. Lan dur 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 stop stop. Ulan gitme kar-, karı. Lan!
Ne oldu?
Senin arkadaşının amık. Gel bakayım.
Arkadaşım.
Aa. Aa. Aferin sana. Gift. on altı puan arttırdı sadece.
Lanet olsun.
Sen hediye sevmiyorsun herhalde ya.
Mood diyor. Şey, outgoing ne demek? <gasps> Ecek acak tavası diyor.
Öpünce kafamıza soktu.
Ne dedi?
Kim yüzük alıyor mu?
Müzik ister misin?
İstemedi kardeşim.
Orospu.
<laughs>
<laughs>
Aferin. Abi yükseliyor ama bak bu çok iyi ya. üç yüz puan olursan bir tane elmas hak edersin.
Bazen köpek mi lan bu? Mama veriyorsa köpek maması. Köpek al. üç yüz para alırsan al mama falan. Otur kızım falan.
Anan ya. Tamam.
Boring, sıkılmış lan, sıkılmış.
Değil mi?
Evet. Sıktın kızı.
Bu, tövbe tövbe sen ne yapıyorsun ablacım ya?
<laughs> Ne yapıyor?
Öldü. <laughs>
<laughs> Ölüyorlar oğlum.
Oğlum ya çünkü Dartcraft zırhı var. Kadın. Ka- <laughs> Kadın.
Ölmüş kadın.
Hah, aferin lan.
Şaka yap şaka. Oh my god.
Anam.
Hadi beş yüz olursan sana bir tane diamond vereceğim.
Yok, bir tane daha hak ettin.
<laughs> Aynen aynen, hadi ver.
Lan kafama edeyim. Oh.
Oy, hadi beş yüz. beş yüz olsa evlen.
Anam. Düştü puan. Oh maşallah. Abi.
Yapma be.
Al bir tane daha elmas. Dur.
Al bir tane elmas ver.
Al ablacığım.
Ulan.
Yenge senin ağzını ağzını suratını.
Ya. Hadi bir tane havuç hediye et bari, yesin, acıkmıştır.
<laughs> İstemiyor ki amık karısı. Koyun ne yapayım ya? Öldü.
Koyun ne yapıyor be? <laughs> Koyun ne yapıyor be? <laughs> Koyun ne yapıyor be?
<laughs> Kadın.
Hadi.
Hadi iyi.
Ulan.
Senin ben ananın ellerinden öpeceğim.
<laughs>
Belki de evlidir.
Yok ya. O Cheerful neşeli demekti.
Farmer'mış.
Berkay.
Aha.
Ben İngilizce miydi? Outgoing de acak acak taksiydi ama nasıl yani ben anlamadım.
Yok lan öyle değil.
Dışa dönüktü demek.
Farmer. Çiftçi kadın.
İçine kapalık değil yani. Ama çok neşeliymiş böyle hani şey kızlar oluyor öyle.
Ablacım.
Şerif.
Zaten konuşmayı çok seviyor.
Oo bebeğim.
Yengeye bakar mısın? Gençler. Yenge geliyor yenge. Bak yenge. Yenge ne yapayım ya?
<laughs> Gibi.
<laughs> Abi altı yüz on altı oldu ya.
Vay.
Al artık şunu. Tamam, bir tane daha elmas vereyim sana. Bak sana o kadar yatırım yaptım, bırakmam.
Ha, yatarım ben.
<laughs> Abi şöyle bir şey var ya. Gidiyor sevgilisine otuz altı ay taksitle yüzük alıyor. Sonra ayrılıyorlar ama takside devam ediyor yüzüğün.
Ay.
Abi. <laughs> Oğlum.
Kendisi öder. Oğlum.
Flört diyelim. Öpelim. Aa, öpünce artık karşılık veriyor.
Artık.
Anam!
Hadi ver tamam, yüzük ver.
Yok yok, veremem.
Küzük ver. Küzük. Su ver su ver susamıştım.
Şunları toplayayım bari iki dakika.
Senin yerin mi Burak? Senin arsan mı?
Aha. Oha.
Maya bak.
Dartcraft sağ olsun. Suyun üzerinde yürüme özelliği var.
Evet. Oğlum ya ben özledim.
Abi çok seviyorum biliyor musun?
Ya ben özledim Berkay beraber.
Aslında mod, modlu server kuracaktık. Kurban Bayramı'nda oynayacaktık ama sonra ben kurdum.
Evet beraber oynayacaktık ama okullara açacaktık.
Ama üşendik. <laughs> Üşendik oynamaya. Yani server kurdum ama oynamaya üşendik.
Evet. Ya üşendik değil ya. Okullar açıldı zaten, fazla zaman yok. O zaman tam on beş tatile giriyorduk değil mi iki sene önce?
Hı hı.
Öyle yapalım mı tekrardan? on beş tatile girmeden hemen açalım.
Geçen sene açmıştık. Ay geçen seneden önceki senenin öncesinde açmıştık. Ve kur, kur- Kurban Bayramı'ydı.
Hadi lan üç sene önce.
Hayır, iki yıl önce açmıştık ya.
İşte.
Artık yeter ya. Ya seni ebenen dıt. Ne diyor ya? It looks like you don't have.
Rings. Ulan şeyi beğenmemiş lan, yüzüğü beğenmemiş. Şey yüzük istiyor.
Dur bakayım. Sözlücü yazalım o zaman. Mod nokta comes alive. Lan! Neyse o zaman. Ne yazalım?
Ring yaz.
Aynen ring yazayım.
Oh işte bunlar güzel. Bunlar öyle.
Bak bu evlilik yüzüğüydü diye hatırlıyorum.
Bu ne? Wedding.
Bakayım bir dakika ne yazıyor? Bu ne?
Arrangers. Vay. Eğer bu wedding ring'i verirsen kalbi yüzde artarmış, yüz artarmış.
Tamam ya, yap gitsin ağzını ettiğiminin. Bir tane daha elmasım var elinde, onu vermeyeceğim. <gasps> Vermişim. <laughs> Kafamın amık ya.
Şimdi ikisi gene yapacağım.
Yok şunu verelim bari o kadına ya. Bizim hatuna. İsmini bile bilmediğim hatuna. Bakayım. Gift. Aha aldı bunu.
Aa.
Of course. Aa, kabul etti lan.
Değil mi? Vay.
Bana şimdi evlenme teklifi mi ediyorsun?
Ettik mi, ne yaptık? Bir şeyler yaptık ama bir şeyler oldu ona. Bakayım.
Olmuş.
Lan dur ha. Şimdi ne olduk buna?
Wife Elizabeth diyor lan, karın.
Ha, değil mi?
Karı oldu ha.
Karı oldu. <laughs> Karı oldu ne lan? Bu ne abi? Bu ne boka yarıyor?
Abi bu bayağı iyi. Bayağı arttırıyor.
Tamam ondan da yapalım ağzını.
Ya yapma şimdi bu boşu boşuna ne olduğunu bilmiyorsun.
Ya yap gitsin ağzına ettim ya. İki dakika madene gider ya. <laughs>
<laughs> Yine maden girelim.
Ya iki dakika madene gider yaparız Allah aşkına ya. Sen neyin derdine giriyorsun arkadaşım? Ya yap gitsin ağzına ettiğimini ya.
Aslında. Ulan keşke yapmasaydım.
Aynen ha aslında amık karısı ya falan.
<laughs>
Ulan şekle bakar mısın? Elmas. Ne yaptın abi?
Böyle taramış cihazlar oluyor.
Oha.
Dum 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 diye.
Kadın. <laughs> Kadın.
<laughs> Kadın.
Kadın. Elizabeth gel lan buraya.
Eliza.
Al. Ne? Ha ta, işte kabul etmedi. Şimdi ben bunu bok yoluna yapmış oldum. Ben kafama sokayım.
Ne oldu?
Çünkü biz wife'ız yani, anla işte karıyık.
Karı
Eşiz. Senin ananın ellerini öpeyim lan.
Yeni çevre falan gel.
Oç kadın. Niye kabul et?
Olsun kalsın, belki ayrılırsın sonra ona verirsin, başkasına verirsin, kalsın gene.
Aynen abi. Şimdi biz bununla çocuk bile yapabiliyoruz. Değil mi? Envanterine bakabiliyorum. Zırh verebiliyorum. Hayatta vermem.
Ne demek? Ben o zaman veririm anasını. Ne yapıyor şu an?
Ne yaptık lan? Cook food yaptım da.
Yemek pişir dedin.
Aha. Yapamaz ki ama.
Aa.
Abi şu an çocuk yaptı.
Child. Ne olsun çocuğun adı?
Ebenin dı.
Yok da öyle yapma.
<laughs>
Adam gibi bir isim koy.
Ne olsun?
Orospu.
Tövbe, erkek bu arada.
Erkek. Ne?
Aha.
It's a boy. Salih mi? <laughs>
Ne olsun lan? Ne olsun oğlum?
Ne bileyim. Emir yap.
Şakir olsun. <laughs> Olsun mu?
<laughs> Şakir ama.
<laughs> Şakir gel lan buraya hoç.
Osman yap, Osman. Osman gel lan buraya.
Bokum olsun.
Abuzuk bir kıllı bacak. <laughs> Şey yap, Abdurrahman yap.
<laughs>
Yok lan. İbrahim olsun, İbrahim.
İbo olsun.
İbo. <laughs> Şey yapsana. Neyse boş ver şimdi. Şey
Dur. İbo. Liver.
İbo Liver. <laughs>
Abi olmuyor ki. Türkçe karakter kullanamıyoruz.
Lanet olsun.
Ya tamam İbo olsun ismi.
Bak.
Vay İbo.
Çocuğum. Ver lan bana.
<laughs> Böyle çocuk.
Ver lan çocuğu. Heh.
Elinde çocuk düşürme lan çocuğu. Açsana çocuğu, açsana çocuğu.
Çocuğum. Ne ne ne.
Açsana çocuğu.
<laughs> Atmıyor.
Bu kötü bir düşünce diyor. That is a bad idea.
Aynen öyle. Çocuk.
<laughs>
<laughs> Bak çocuk.
Deniz
Bak çocuk, burası deniz, tamam.
Abi idea ne demekti? Karar mı demekti? Kötü düşünce.
Yok lan kötü aa işte. Abi.
Kötü karar.
<laughs> Bak çocuk.
Kötü seçim.
Atamıyorum çocuğu. Bebek.
Bu kötü bir karar. Kötü bir seçim.
Dur lan kadını, ay kadın diyorum ya.
Kötü bir şey.
Kız.
Öyle.
<laughs> Hatun. Lan içeri bir giremedim. Lan Elizabeth miydi? Neydi bunun adı?
Elizabeth. <laughs> Biz hala Elizabeth falan. <laughs> Hadi gel.
Follow me lan, gel buraya.
Gezelim biraz.
Gel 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 gel. Hayır.
Hadi ara araba satın al Berkay.
Dur gel buraya amık karısı. Heh dur. Stop follow.
Estağfurullah.
Set on. Ha artık burada uyuyacak. Ee, dur bakayım. Dur lan dur, çocuğa vereceğim sana. Nereye gittin amık karısı?
Lan <laughs> nereye gitti?
Nerede lan?
Right çocuk.
Aa buradaydı, tamam. Tamam. Hah. Seninle bir konuşayım bakayım. Tamam yürü git şimdi amık karısı ya. E şimdi ne yapıyoruz abi? Ben video başlatan on beş dakikayı geçti. Evlendik anasını sattım. <laughs> Çoluk çocuk işine de karıştık abi. <laughs>
Yani başka.
Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım abi? Ben yapacak bir şey bulamıyorum şu an, düşünüyorum. Beynim Beyin, <laughs> beyin amcıklaması geçiriyorum. <laughs> Bakayım. Ne yapalım ya? Aa ben Steve Cars'ı yapmıştım lan, Steve Cars.
on yedi dakika falan. Ha.
Olmuş. Vay helal olsun.
Oğlum çok uzun sürüyor lan.
Şimdi bak buraya ağzını ettiğiminin alanını yapacağım.
<laughs>
<laughs> Üşeniyorum lan.
Olsun izleyiciler.
Bir dahaki videonun başlangıcına koyacağım ben ona.
E abi on yedi dakika hemen geçti mi ya böyle?
on beş dakika oldu şu an.
on beş dakika.
Geçti on beş dakikayı hatta.
Geçti.
E abi ne yapalım? Ne istiyorsun?
<laughs>
Abi ya. Kadın.
on yedi on sekiz dakika oldu abi.
Heh. Habire puan düşürüp duruyor ya. Geri zekalı kadın.
<laughs> Gerizekalı. Abi acıkmış lan. Yok lan, lips hungry diyor.
Moruk lan bir gün...
Lips ne demek? Dudak demek.
Aha.
Şey ne demek? Ee, lick ne demek?
Hayır ne alaka Lips Hungry?
Yalamak demek. Lanet olsun ya.
Hayır ne, ne diyordu ki?
Ya beni öp öptü mü herhalde o?
Hayır ha belki. Bakayım nerede yazıyor abi? Burada mı yazıyor?
Ya lips, lips hungry.
Lan ben de hungry anladım. Beyni ne diyeyim?
Hungry. Dudakları acıkmış.
Diyorum ne alaka? <laughs> İşte diyen ne alaka?
Dudakları acıkmak. Dudak.
Çok açık. Lanet olsun.
Tamam kodumunun. Şimdi eve bir geliyormuş Creeper benim kadını da bebeği de öldürüyormuş.
<laughs>
Kafasını kıra... Lan!
Oo,
Lan! Karım nerede?
öldü falan. Tamam nerede?
Kadın!
Karına sahip çıksaydın lan.
Karım! Ka
Karına sahip çıksaydın evde oturuyordur lan. Ne yapacak?
Karım! Karım yok! Lan kadın!
Düşmüştür <laughs> oralara düşmüştür.
Lan! Hayır! Çok erken kaybetti falan şimdi dışarıda o şeydir. Şu ana kadar hep dışarıda uyumadım ama kardeşim. Bir gece de dışarıda dayansın yani.
Hmm.
Ondan sonra alırız eve. Setom, setom yaptım da çalışmamış herhalde.
Setom yapmadım ha.
Ya kadın neredesin?
Eyvah.
Elizabeth. Neredesin Elizabeth?
Amına koyayım.
Sen ne diyorsun abi?
<laughs> Kaç dakika çekiyorsun videoları?
yirmiye tamamlayacağım işte.
yirmi.
Şimdi kapatacağım bunu.
Oo, bir dakika kaldı.
Yeter. Bu da bu video bu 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 yeter yani.
Abi nasıl yirmi dakika geçti ya?
Abi nerede bu kadın?
Ne bileyim. beş dakika geçmiş.
Karı. <laughs> Karı. Nerede ya? Ha bu bu. Ha işte o. Lan Elizabeth gel bakayım.
Manyak çocuk.
Lan mal Elizabeth. <laughs> Lan mal kadın. Geliyorsun değil mi? Amık karısı. Gel bakayım. Ah gelmiş. Gel lan gel. Heh, dur dur.
Ben bunu elimde çok oynadım.
Tamam. Tamam burası işte.
Ne yapıyor abi? Spawn here at night. Tamam.
Oldu oldu.
Bu kişi burada gece burada spamlanacak diyor. Combat ne demek?
Ne alaka?
Oo!
Abi hiçbir şey saldırmasın. Creeper'ı asla saldırma, Enderman'e saldırma.
Hiçbir şey saldırmasın.
Yok onlara saldırsın. Onlar ona saldırırsa ve bu onlara saldırmazsa ne olur? Bu arada kodumun zil çaldı.
Yani. Kim geldi?
Bakayım bebeğimi ben taşıyacağım ya, yürü git kadın. Bakayım olgunlaşmış mı?
Ha, babası var.
Olgunlaşmamış gibi doğmuyor. Kadın. <laughs>
Olgunlaşmış be. Erik mi lan bu?
Aynen evet. Neyse evet arkadaşlar, video izlediğiniz için aynen.
yirmi bir dakika oldu, hadi yirmi beşe tamamlayalım şunu.
Yok lan yirmi bir mi oldu? Kaç dakika? yirmiyi geçti galiba da şu an.
yirmi bir oldu oğlum, yirmi bir.
Neyse kırk altı geçe mi kırk yedi geçe mi öyle, öyle bir şeyle başladık.
kırk altı geçe başladı. Şu an bak saate.
Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
G G.
Aynen. Hadi beğenilerinizi esirgemeyin beyler.
Hadi görüşürüz.
Bayanlar.
Keşke ben de hep böyle videolarda olabilsem ama.
Aynen. kırk yılda bir olur bu.
Ama olamıyorum. Ne?
kırk yılda bir olursun abi videoda.
Yani abi.
Her kırk videonun birisinde <laughs>
Zaten. Aynen öyle olur. Başka olmaz yani.
Neyse hadi bay.